Merhabalar, ben Can Kahraman. SolidWorks 2021 yenilik videolarıyla tekrardan karşınızdayız. Sıklıkla kullanıcı arayüzünü düzenlemek isterken gerekli araçları konumlandırma ve ihtiyaç duyduğumuz tasarım alanını koruma noktasında arada kalırız. 2021'de artık bu böyle değil. Bu parçayı tanımlamak için çizimi kesmeli veya çoğaltmalıyız. Ancak parça ve çizim rengi aynı. Bu renkleri düzenlemek her zaman mümkündü ancak SolidWorks 2021 ile ilgili renk ayarlarına erişebileceğiniz bir bölüm var. Böylece dilediğiniz zaman ilgili ayarı bulmak ve değiştirmek çok daha kolay. Çizimi daha belirgin yapmak için rengi yeşil yapalım. SolidWorks 2021 ile komut şeridini toplamak da artık mümkün. Böylece gerektiği zamanlarda daha geniş bir tasarım alanını kullanabiliriz. Farklı komutları komut şeridine taşımak sıklıkla kullandığınız komutlara erişim süremizi kısaltır ve tasarıma daha fazla odaklanmamıza olanak sağlar. Ekranın üstündeki sekmeleri kullanarak bu araçlara erişim hala mümkün. Bunun yanı sıra klavyeden S tuşuna basarak daha kısa yoldan da yapabiliriz. Görüldüğü gibi burada hala bizim ihtiyacımız olan çoğaltma komutu yok. Sorun değil. SolidWorks 2021 ile artık dilediğimiz komutu bulmak için kolayca arama yapabiliriz. Daha sonra sürükle bırak yaparak istediğimiz yere de bırakabiliriz. Bu SolidWorks kullanıcısı alanında istediğimiz herhangi bir yeri düzenlemek için oldukça uygun bir yol. Head-Up Toolbar da dahil. Şimdi kısa yol penceremizi düzenledik. Artık tasarımımızı bitirmek çocuk oyuncağı. Bundan sonra deliğimizi oluşturmak ve çoğaltmak için gerekli fare hareketlerimizin ne kadar az olduğuna dikkat edelim. Bir hata yaptığımızı düzeltmek için geri alma düğmesini kullanmak kolay artık. SolidWorks 2021'de ileri düğmesi ile geri aldığımız unsurları tekrardan ileri alabiliyoruz. Bu sayede yanlışlıkla bir unsuru geri aldıysak onu tekrar oluşturmak için ekstradan bir zaman harcamamıza gerek kalmayacak. SolidWorks 2021 ile kullandığınız tasarım alanı ile araçlar arasında bir denge bulmak zorunda değilsiniz. Yeni özellikler ile kullanıcı alanınızı düzenleyebilir, böylece tasarımınıza daha fazla odaklanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.